Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuzun ayrı bir amacı olacak. Bu zamana kadar çektiğimiz 40'tan fazla videonun amaçları, bazıları oyun, bazıları Lego tanıtımı, kitap tanıtımı, hikaye anlatımı gibi farklı farklı çeşitlerde videolar çektik. Ya da deneyler vardı. Mor lahana deneyi ya da buzun erimesi gibi farklı farklı bir sürü videolarımız vardı. Siz de bu süreçte bana çok destek oldunuz. Teşekkür ederim videolarımı beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için. Gerçekten 80 aboneden, 85 aboneden daha büyük bir kanalız. Yani bu benim başta hedef kurduğumda sadece eğlenmek ve izleyen sizleri eğlendirmekti. Ama çok güzel şeyler yaptık. Hem abone sayımız hem beğeni sayımız çok iyi yerlere ulaştı. Şimdi sizden başka bir şey isteyeceğim, rica edeceğim. Bu kanalda aynı bana destek olduğunuz gibi arkadaşımla, Kaan adlı bir arkadaşımla bir oyun videosu kanalı kurduk. Ve kurduğumuz bu oyun kanalına abone olursanız ve destek verirseniz çok sevineceğim. Arkadaşım da aynı şekilde muhtemelen. O kanal için belirli çeşitli hedeflerimiz var. O kanaldan canlı yayınlar, uzun videolar, kısa videolar gelecek. Şu ana kadar 15'e yakın video çektik. Video yükledik. Kurduğumuzda yaklaşık 2 ay oldu ama yine 40 aboneyi geçtik. Mutluyuz elbette. Bu kanalın linkini elbette videonun açıklama kısmına bırakacağım. İsmini ve linkini bırakırım. Ama eğer ayrıyetten bu kanalın ismini de size göstermek istiyorum. Arkadaşlar MeteFB ve şu bildiğiniz ortadaki şu ampersand deniyor. İsmini biliyor musunuz bilmiyorum. Onu yazmayınca çıkmıyor kanalımız. <laughs> Onun nedenini bilmiyorum. Ve Nightmare99 adlı bir kanalımız var. Bir oyun kanalı. Belki bilenler vardır. Brawl Stars adlı bir oyun kanalı veya farklı videolar da yükleme ihtimalimiz var. Şarkılarımız var videolarımızın içinde. Güzel güzel videolarımızı çekiyoruz orada da. Ve o kanala da destek verirseniz çok sevineceğim. Çok sevineceğiz.
Dediğim gibi ayrıyetten ben açıklamaya linkini ve ismini bırakırım. Abone olup videolarımıza da bakıp eğer beğenirseniz like atmayı unutmazsanız çok sevineceğiz. Belirli bir abone sayı hedefimiz var. Canlı yayın açmamız için belirli bir abone hedefimizi geçmemiz gerekiyor. Çünkü öyle bir hedef koymuştuk ilk başladığımızda kanala. Eğer şöyle bu kanalda da olduğumuz gibi güzel abone sayılarına ulaşırsak ve beğeni sayılarına ulaşırsak çok mutlu olacağız. Şu ana kadar çok destek verdiniz bana. Çok teşekkür ederim. O zaman bu kanalda destek verirseniz çok mutlu olacağım tekrardan. O zaman görüşmek üzere.